Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle P U B G Mobile kartları tanıtacağım. Bastığını açayım. Şöyle tek tek. İlk iki tane de başlıyorum. Şöyle yedi Denizler M yirmi dört Rahat Panda, Yok edici, Muhafız, şöyle, Seri Katil. Arkası da şöyle. Neon A B M. Başka kart mı yok ya? Şöyle Watch Yıldızı A K M. Görkem Vektör. Oy, oy, of. Saçıyor, saçıyor. Godzilla kostümü. Saçıyor, saçıyor, kart saçıyor etrafa. Of, of. Kı- Şöyle. Bunun arkası farklı. Pembe mavi A K M. Elimizde başka kart yok gibi. Sonra Dehşet Sıcar. Godzilla araba. Altın tetik. Şöyle kartlar bulmaya çalışıyorum. Şöyle. Kızıl Dehşet.